Deveci onlar yeter, onları bırak, onları bırak, diğerleri dururlar. Yeter onlar. Hele hadi onlar yeter de. Tamam, onlar yeter, onları ver bana. Al tepsi yık. Hı. Vay, ben sana ellerine kurban olurum. Ne kadar güzel yaptı benim kızım. Hadi onları yap, hadi onları yap, hadi tepsi yıka. Tepsini yıka, tepsini yıka, tepsi kaldır, yıka tepsi. Hadi. Hadi güzelce arkasını da temizle. Arkasını, arkasını. Tepsini al, tepsini al, tepsini al. Hadi tepsinin arkasını da temizle. Böyle değil, ha böyle böyle, ha böyle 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 böyle, ha böyle. Aha böyle, aha böyle, aha. Tam o diğerinde kaldır, o diğerinde kaldır. Bunu da kaldır, bunu da kaldır, bunu da kaldır. Bak orada bir tane var ha. Aha. Hadi durula. Güzelce diğer tarafı da temizle. Diğer tarafı da Elanur. Hadi yeter. Yeter. Bırak onu böyle, sonra tencereye yıka. Tencere yıka, tencere, tencere yıka. Evet, o şu tencereyi aşağı indir, ha bunu vur. Hadi etrafını güzelce yık. Ay, ben sana kurban olurum.